Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu gece kılacağımız çok önemli bir namaz var. Bir sene bolluk bereket için ve iki bin yirmi beş yılındaki belalardan, musibetlerden korunmak için kıymetli kardeşlerim. Cemaziyel Ahir'in onuncu gecesi bu gece on Aralık Salı akşam namazlarıyla beraber girecek. İsteyen akşam yatsı arası kılabilir, isteyen yatsıdan sonra kılabilir. Seher vaktine kadar, imsak vaktine kadar kıymetli kardeşlerim bu namazı kılacağız. on Aralık Salı akşam namazında başlıyor. İmsak vaktine kadar on iki rekat niyet ettim Allah'ım senin rızan için Cemaziyel Ahir'in onuncu gece namazını kılmaya diye niyet edeceksiniz. iki rekatta bir selam vererek on iki rekat kılacaksınız. Fatiha'dan sonra bir tane Li'ilafi Kureyş, Kureyş suresi okuyacaksınız. Namaz bittikten sonra on iki rekatı bittikten sonra bir tane Yusuf suresi okuyacaksınız kardeşlerim. Eğer okuyamazsanız okuyan birisinden dinleyeceksiniz. Yanınızda da birini bulamazsanız internetten açın Yusuf suresini dinleyin kardeşlerim. Bunu bu gece yaparsak bir sene bolluk bereket göreceğiz. Bir sene ahir zamanı fitnelerinden, bela musibetlerinden korunacağız. Rabbim cümlemize kılmayı nasip eylesin. Makbul namazlar nasip eylesin. Yorumlara amin yazın kıymetli kardeşlerim.